Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda da sizlere regresyon analizinde bir diğer varsayım olan hataların normalliği. Yani tek tek bakmaktansa hatalara bakmanın daha uygun olduğu da söylenebilir. Dediğimiz gibi tamamıyla hani destekleme, ne kadar çok gerekçe, ne kadar çok varsayım gösterme o kadar modelinizin kuvvetlendiğini e, gösterir arkadaşlar. Burada şunu yapıyorsunuz. S P S S'te öncelikle modeli oluşturmuştuk zaten. Regresyon. Şöyle regresyona tıklıyorum. Lineer, final, vize, quiz'i koyduk ve ardından ben ne istiyorum? Ben hatayı göster diyorum. Yani şöyle daha öncekilerden kalma. Yani şuna basıyorum hata için. Öncelikle predicted value'ya da basabilirsiniz. İstediğim şey residual. Şunu istiyorum. Ve buraya tıkladıktan sonra artık continue. Sonrasında da OK'ye basıyorum. OK'ye bastıktan sonra benim veri setimde artık ne var? Bakın residual yani hatalar var. Hataların normalliğinden gideceğiz şimdi. Hataların normalliğini yaparken de analiz yine e, Descriptive Explore'dan gidersiniz. Explore'da burayı resetledikten sonra sadece hatayı atarsınız buraya ve yine bakıldığında normality testi şuraya yaptık ve continue OK'ye bastığımızda hatanın normalliği. Şimdi burada ne var? İstediğim şey çarpıklık, basıklık değerleri. İstediğim formatta eksi iki ile artı iki arasında oldukça güzel. Devam ettiğimde bakın oldukça güzel tarafı yine e, Kolmogorov-Smirnov'un da anlamlı olmadığını gördük. Yani destekledi. Diğer taraftan da Q Q plot'a baktığımızda istenilen formatta olduğunu gördük. Yani sadece hataların normalliğinden de gidilebilir arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzda da sizlere e, e, hataların normalliği varsayımından bahsetmiş olduk.